Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Hilal'in doğum günü vardı. Ben ona doğum gününde doğum günü hediyesini verememiştim. Geç vermek zorunda kalmıştım. Şimdi doğum günü hediyesini aldık. Arkadaşım gelecek birazdan. Bakalım yani ben vermekten bile biraz değişik hissediyorum.
Çünkü benim ne aldığımı bilmiyorsun değil mi?
Evet. Annem aldı.
O zaman ikiniz birlikte açarsınız.
Sadece çanta olduğunu biliyorum.
Ama nasıl olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
O zaman mola verelim.
Mola verelim.
Hilal'in gelmesini bekleyelim.
Evet, Hilal'in gelmesini bekleyeceğiz.
Ah, kapı çalıyor Irmak'cığım.
Hilal geldi, Hilal geldi. Hilal geldi.
Aa, hoş geldin Hilal. Ne yapıyorsun?
Merhaba. İyi.
Nerelerdesin?
Nerelerdesin?
Ah, montunu al istersen. Irmak. Yeni yaşın kutlu olsun. Ben görüşememiştim.
Teşekkürler.
Irmak gitti ama doğum gününe.
Arkadan bağırıyordu telefonu.
Arkadan sana bağırdım. Duydun değil mi sesimi?
Evet.
Balıktaşım benim.
Balıktaşım benim.
Balıktaşım. Hadi odaya.
Çınar gene videoyu bölmeye çalışıyor.
Çınar da gelebilir. Çınar o da baksın ya.
Gelmese. Arkadaşlar benim odam biraz müsait değil.
Evet.
Başka bir video için hazırlanıyorduk.
Çok müsait.
Hilal'in hediyesi aldım.
Hediyesini aldın mı?
Geliyoruz.
Ay, Çınarların odası da çok mu dağınık yoksa?
Hilal'cim gel. Evet. Arkadaşlar kitap tanıtım videosu çekeceğim. Öbür videom olacak. Şu an odamda tüm kitaplar yığılı yani.
Evet. Hilal de acaba okudu mu?
Çınar ister misin kızım?
Hilal'le birlikte mi tanıştınız kitapları?
Hilal'le birlikte.
Senin okuduğun kitapları okudu mu acaba?
Bazılarını okumuş olabilir belki. Neyse, iyi ki doğdun canım arkadaşım.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun canım arkadaşım.
Ne aldı acaba sana Hilal'ciğim Irmak, biliyor musun?
Hadi oturalım. Ben bilmiyorum.
Biliyor musun ne aldığını?
Annem aldı.
Söyledi mi öncesinden?
Ne kadar güzel bir açıklama.
Ha?
Şunu
Değiştirebilirsin beğenmezsen eğer.
Aa. Anne böyle bir model alacağın hiç aklıma gelmez.
Sportif. Beğendin mi Hilal?
Tam bana göre.
Ha?
Hilal de sportiftir.
Gerçekten.
Oha.
Evet, içinde hediyeler var.
Aa, içinde paracıklar doldurdum.
Kesinlikle.
Paracıklar. İçi boşalınca nasıl oluyor?
Açılıyor mu bu içi? Şuradan. Hilal benden daha iyi biliyor <laughs> çantanın nasıl kullanıldığını.
<laughs>
Okulda görmüştüm zaten.
Var mıydı başka arkadaşında yoksa aynısından?
7. sınıflarda vardı.
Aa, ben yediğim şahsen yani.
Kaçta? Aa, ben seni genç kız.
Vay.
Hocam bunu Doruk'un
Genç kız. Ha, Doruk.
Doruk'u içine alalım mı?
Doruk hadi içine gir çantanın.
Doruk gel hadi içine gir.
Hediye paketi.
Doruk'u hediye olarak sana hediye edelim.
<laughs>
Ne dersin? Hah gir. <laughs> Gir.
Ay, bir saniye ben ayağa kalkıp çekeyim.
Arkadaşlar birazdan durduracağız, parodi yapacağız. Ben Doruk'a ya Hilal'e hediyeyi böyle vereceğim.
<laughs> Girdin mi?
<laughs>
Sığdın mı?
Evet, sığsaydı. Otur ablam, otur içine. Otur içine.
Otur.
Dur dur yırtmayalım da.
Ki ay yırtılırsa bu sefer.
Tamam tamam, boş ver boş ver, vazgeç.
Sığar mı koca Doruk?
Koca Doruk.
Koca Doruk sığar mı? <laughs>
Tamam böyle kalsın. Hilal şimdi git bakayım. Şuradan gel. Ben sana hediyeyi böyle vereceğim.
Ay.
Ya.
Ha.
Bu senin mi?
Evet, beğendin mi? Güzel mi?
Hadi kalk bakayım.
Hilal'in çantası güzel mi?
Atla. Evet.
Ay düşeceksin ya.
Ölmezse iyidir neyse.
Ay bizim odamız da biraz dağınık.
Şimdi gelin inceleyelim.
Bir saniye Dorukçuğum.
Ölmeme challenge. Burası dönüyor mu diye merak etmiştim ama dönmüyormuş.
Bakalım. Heh. Dönmüyor mu?
Dönmüyormuş.
Ha, aslan var.
İçinden buradan gene bir şeyler sesler çıkıyor.
Aslan senin artık
Yine hediye.
Muhteşem hediyeler.
bundan sonraki yaşında güçlü, kuvvetli olman için, tamam mı?
Superior ne ya? Team leader.
O senin koruyucu aslanın olsun.
Koruyucu.
Seni tüm şeylerden korusun.
Arkadaşlar yanlarında cepler var. İki tane.
Ama burası çok şey mi oldu, göremiyor muyuz? Yok, görüyoruz da sıcak mı? Sen soğuktan geldin, onun içinse.
İki tane cepi var yanlarda. Cepi.
Bir dakika şunu içine kafamı sokacağım.
Ve o kadar geniş ki Hilal arkadaşımız kafasını sokabiliyor.
<laughs>
Gel onun içine ayıcık koyalım. Senin çantan bakalım nasıl genişliyor. Ayıcık gel buraya.
Onu sırtınıza takınca nasıl olacak bakalım.
İşte ben de onu merak ettiğim için ayıcık sokacağım içine.
Ay bizim
Geç bakayım. Bir daha dur, bir daha getireyim.
burada birisi tık tık yapıyor ama kimsin?
Hilal şunları sok içine. Hilal verseydin.
Kim var orada? <laughs> Seni yapacaksın, dolap içine girmiş.
Doldurun, doldurun, doldurun.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyice şişmanlasın bakalım ne kadar ayıcık alıyor diye deniyoruz.
Ama ben göremiyorum.
Daha fazla da alır yani.
Daha fazla da alır yani.
Oo, şuradakiler kağıtlarım çık.
Benim hayatımı yapmıyorsunuz.
Heh. Sokuyorum.
Doruk'un ayıcığını ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Heh. Biraz daha sıkalım. Heh. Tamam şimdi bırakalım.
Arkadaş.
Ben de gibi oldu.
Arkadaşım bırak.
Ben sizi hiç çekemedim ki, dar olduğu için buradan bakış açım
Heh. Ver bana.
Ben de gibi oldu ya.
alamadım. Ne gibi oldu?
Ben de gibi.
Çanta gibi mi?
Ben
Çanta gibi.
Zaten çanta.
Arkadaşlar bakın böyle gözüküyor.
Aa, içi dolunca bayağı iyi oldu.
Okul çantası gibi gözükmüyor mu?
Sırtınıza da taksanıza.
Yarın bunu takıp gideceğim.
Çak bakayım sırtını. Çak bakayım sırtını.
Şak.
<laughs>
Hadi.
Ya benim hayatımı dedi mi?
Aa.
Aa, çok güzel.
Öbürkini de tak bakalım aşağıda mı oluyor? Yoksa yukarıda mı kalıyor?
Senin forma rengin ne?
Ya benim hayatımı
Benim forma rengim okulda sarı.
Sarı ile yeşil çok uyumlu olur.
Göster bakayım arkanı.
Dön arkanı bakayım.
Vay. Hilal kampa mı gidiyorsun kız?
Wow, bayağı da çok alıyor ha içi.
Ne?
Alıyor alıyor. Ver bakayım.
Efendim?
Bir.
Benim hayatımı dönder misin?
Şimdi içini boşaltalım. Doruk'a hediyemiz var.
Yok, senin ayıcığını götürmeyecek.
Hilal Doruk'a hediye getirmiş. Bakın.
Bakalım neymiş?
Durun açalım şurayı.
Bakın Doruk'a hediye getirmişler.
Çok güzel.
Çantasıyla Doruk'a hediye getirmişler.
Gerçekten. Ben bile alırken beğendim yani.
Dorukçum.
Doruk'un birinci hediyesi.
Wow.
Doruk'un ikinci hediyesi.
Wow.
Çınar'ın üçüncü hediyesi.
Ya benim.
Aa.
Irmak'ın hediyesi.
Wow. Ne kadar çok.
Bu da Hilal'in dana ayısı.
Ne kadar çok tip.
<laughs> Meryem Özer'e hediye yok.
<laughs> Bana yok mu?
Haydi.
Sana yok.
Ya.
Bence şahsen ben çok beğendim ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bekleyin. Bekleyin lütfen. Bir dakika. Odama girmeyin.
Nereye? Tiger.
Tatlılar.
Ay. <laughs> Ay Doruk çok komiksin ya.
Arkadaşlar hangisi daha güzel? Bir çak!
Anket yapalım bunun için.
Arkadaşlar hangisi daha güzel? Ananın ya saçım.
Aa, saçına takıldı.
Anket, anket, anket.
Aa!
Aa, Çınar'ın stres çarkı
Anket yapacağız bunun için.
Acıyor.
sonunda Irmak'ın saçına dolaşmayı başardı yani.
Çıkarsınız.
Çıkmayacak.
Ah, yolmadan
Ha.
Bunun için anket yapalım.
çıkardı.
Arkadaşlar hangisi daha güzel?
Orman
Ah,
Lütfen.
çantası, gezme çantası.
Ya
ben
Doruk al sana hediyen gezme çantası.
yeni moda çanta, eski moda çanta.
hiç de bile ben fikrimi
Daha eski moda
Şimdi eski
söyleyeyim mi?
çanta.
moda, şimdi eski modaların ama ne yapacağız?
Daha doğrusu şöyle.
En eski moda çanta bu.
Doğru. Ya bir dur.
<laughs> Oh, ne?
Wow. Arkadaşlar Çınar'ın çantasını da hemen ekleyelim.
Evet.
Bu üç çantadan en güzeli hangisi?
<laughs>
Ya benim çantam değil.
Orman yani büyük sırt çantası,
Kamp.
Benim çantam var.
küçük sırt çantası, poşet çanta. <laughs> Hangisi daha güzelse yorumlara yazın ya da babam anket yapabilirse yaptıracağım.
Yapabilirim.
Merhaba.
O çantayı da ben bu çantayı koyayım. Tamam.
Merhaba.
Bir de bez çanta varmış, pardon.
Apple.
Poşet yerine bez çanta.
Apple.
Al şunu. Arkadaşlar en güzel çanta hangisi?
Arkadaşlar benim de çantamda.
Çınar'ın, Hilal'in, benim. Ben, evet buyurun.
Ben fikrimi söyleyebilir miyim? Ben Hilal'in çantası diyorum. Sportif.
Hayır, bu da çanta.
Bu aslında şey hani
Al bu da senin olsun.
Çanta.
bu tam okul, hani okul eşyalarını
Ay
Al gel.
koymak için geniş olduğun.
Aa, spora falan giderken de kullanabilirsin.
anne benimki.
Geziye giderken kullanabilirsin.
Hayır işte geniş çanta işte.
Doruk'cum.
Ama ben olsam bunu geziye giderken kullanmam çünkü çok geniş.
Anne. Anne.
Çok geniş çantalar ben geziye giderken
Aha.
Anne benimki tam spor için.
kullanmıyorum.
Seninki tam markete giderken şimdi market poşeti <laughs> ihtiyacı olduğu için market
Hem market hem market.
Benimki de tam AVM'ye falan gitmelik çanta.
poşeti.
Böyle
Benimki de
Evet.
arkadaşlarla
spor.
Belki de tam ormana
gezerken bunu...
Benimki de tam spora gitmelik.
<laughs>
Çınar'ınki spor çantası. Hilal'inki böyle okul içi ya da böyle içine fazla şeyler doldurabilen çanta.
Ay, benimki spor çantası.
Benimki de böyle gezmek tozmak çantası.
Bu.
Evet.
Lan neden headshot atıyorsun bana
<laughs>
Headshot.
Ne? Headshot mı?
Evet, kafadan vuruş.
Ha, o da yeni mi çıktı ya?
Evet.
Hayır, bayağıdır var o.
Benim daha çok öğrenecek şeylerim var sizden.
Headshot.
Deadshot. Ölüm atışı.
Headshot.
Headshot.
Deadshot var bir de. Deadshot'ı.
Deadshot.
Bir de
Arkadaşlar Squid Squad izleyen varsa lütfen, ben çok seviyorum. Harley Quinn.
O ne ya?
Sen bilmezsin.
yine de
Sen bilmezsin moruk.
Ben bilmiyorum.
geber.
Moruk.
Ay.
Ey.
Acıdı, canı acıdı.
Tamam bırakın.
Şeyin, çileğin burnu geldi sanırım.
<laughs>
Onun burnu şey çünkü. Aa, çok mu acıdı?
Orası vardı zaten.
Orasını ben yaptım.
Arkadaşlar anket koyabilirsek koyacağız. Eğer koyamazsak da yorumlara yazmayı unutmayın. En güzeli hangisi?
Neredeyse atma yeter diyor.
<laughs> Tamamdır o zaman.
Ki ben kıskanmayayım hani.
Ya yeter ya,
Evet.
<laughs> Hilal'cim buyurun hediyenizi alayım.
anlamıyorum. Ver çantamı.
Al sen de bu hediyeni.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şansımız daha... Ya şans diyorum ya. Şöyle bir şey daha var.
Onun içine bunu koyalım.
Hilal'e de bu... Aa, mantıklı. Hilal'e bu doğum gününde geldi. Benim çantam da bana doğum gününde. Oha, benim çantamı bile içine alıyor. Kral
Aa.
Benimkini de alır.
ya.
Ver koyalım.
Poşet zaten
<laughs>
Poşet zaten.
benimki. Poşet çanta.
Çantanın içinde çanta.
Çanta poşet çanta benimki.
Ya ben de
Çantanın içindeki çantanın içindeki çanta.
Senin çantan da anneannenin
Seninki en azından normal çanta.
Aa, dur dur,
Benimki
odasında sanırım.
aklıma bir şey geldi.
poşet çanta.
Bakın bakın.
Tamam, seninki de odanda.
Ay. Onun da var odasında.
Ay şey, anneannesinin odasında. Burada yok mu?
Burada yok.
Benim çantam.
Arkadaşlar Çınar'ın çantası.
Buldum Doruk'un çantası.
Evet. Aha Doruk, seninki de orada bak.
Arkadaşlar Çınar'ın poşet çantasını bunun içine koydum. Benimkini de Hilal'inkinin içine koyacağım.
Hepsi birbirini yedi.
Tamam. Bir saniye Doruk'a da
Doruk'un da çantasını getirdik. Hilal'in çantası çok büyükmüş gerçekten. Onu test ettik. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hilal'in çantasını da Hilal'e verelim.
Doruk'un çantasını da ankete koyalım.
Doruk'un çantasını da ankete koyalım. Eğer anket olabilirse tabii ki.
bakalım.
Doruk'un çantası da sayılıyor bu arada.
Benim çantam da oyuncak.
Buyur Doruk Bey. Buyurun Doruk Bey.
Tamamdır o zaman.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın. Başka da bir şey diyemeyeceğim. Abone kalın yani. Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. Çınar el salla. Bay bay.